Evet arkadaşlar. Mesok Sekolah'la public server'a girdik. Çünkü özel sonucumuz yok. Ama Tatotosaur'u sen üçüncü kata koy.
Hı. Ama SS kulağı bırakın ya.
Uçan halı bir tane oraya girdi. Uçan halı. Bu ne lan? Motor süren Noel Baba. Tövbe tövbe.
Nerede?
Aga bırakmıyorlar.
Nerede?
Arkadaşlar burada takas yapacak olursa söylesin. Totosaur'um var. Esok Sekolah'ım var. Takas yapmak isteyen söylesin. Hadi. Görüşürüz arkadaşlar. Takas yapmak isteyenler söylesin.
Bir de 3,5 trilyonu var.
Hadi görüşürüz.